Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Biliyorsunuz daha önceki programlarımızda Tuzla'da mükemmel bir güzellik salonu Blooms'a yer vermiştik. Elham Hanım'laydık. Bugün de kalıcı makyaj üzerine konuşacağız. Bloom'un yarattığı harikaların mimarı Rostami çünkü stüdyomuzda gerçekten harika bir ressam bir kere. Yani kaleme hakimiyeti, dokunuşları gerçekten buradaki adreslerden ziyaret ettiğinizde yaptığı çalışmaları göreceksiniz. Hayran kalmamak elde değil. Ee, Nihan Hanım da tekrar bizle beraber. O Blooms'un biliyorsunuz yatırımcısı. Bakalım konuşalım, bize neler anlatacaklar. Merhaba, hoş geldiniz Nihan Hanım tekrar.
Merhabalar efendim. Yine Tuzla Blooms karşınızda.
Nasılsınız? Evet, büyük bir keyifle.
Evet, e, çünkü artistlerimiz bitmiyor, sanatçılarımız bitmiyor.
Rostami değil mi?
Merhaba.
Yani
Aynen Elham'dan sonra Rostami'nin vizyonu.
Rostami, ben bayıldım yaptığı resimlere. Ee, onu birazcık tanımak, tanıtmak istiyorum şimdi izleyenlere.
Teşekkür ederim.
Rostami de İran vatandaşı. Ee, bir başlayalım sohbetimize. Nasıl başladı? İran'dan Türkiye'ye geldi. Nasıl bu işi yapmaya karar verdin?
Beni buldu. <laughs>
Sizi buldu değil mi? Nasıl karşılaştınız?
Nişantaşı'nda karşılaştık. <laughs>
Evet. Orada yani Nihan Hanım'ı gördüm.
Ne zaman geldiniz Türkiye'ye?
Sonra aa, beş sene oldu.
Hı hı.
Beş sene oldu.
Ziyaretler, tatiller yapıyordu daha önceden.
Evet. Aynen öyle. Aa, Nihan Hanım'ı ziyaret ettim. Yani e, sonra işe için yani sohbet etmiş falan. Sonra yani birbirimizle karar verdim.
Beraber çalışmaya.
Evet.
Blooms Tuzla'yı kiraladı
Evet.
Harika.
bölümünü.
Nihan Hanım, sizden dinleyelim bakalım. Rostami neler yapıyor sizinle birlikte?
E, Rostami e, şöyle bir artist. E, kendisi bence şu anda Türkiye'de en iyi şablonsuz, kalıcı makyaj, microblading, e, tattoo. Zaten kendilerine zaten tattoo doktor diyorlar.
Hı hı.
E, yapanlardan birisi. En önemlisi yüksek lisans. Yani Master Degree'sini Saint Petersburg'da sadece bu iş üzerine bitirmiş. Kendisi lisanslı, gerçek diplomalı.
Hı hı.
E, yani e, bir kişi. Fakat şöyle bir şey, Türkiye'de artık kuaför köşelerinde manikürcüler, pedikürcüler, kuaförler, herkes kaş yapmaya, göz yapmaya, dudak yapmaya başladılar.
Değil mi?
Biz artık e, soru soracaktınız ilk programda, kaş hastanesi.
Evet, onu soracaktım.
Kaş hastanesi esası nedir biliyor musunuz? Kendi sanatımızı icra edeceğimize biz bozuk kaşları toplamakla uğraşıyoruz.
Değil mi? Çok zor.
Yanlış yapılan dövmeleri düzeltmekle uğraşıyoruz. Yani Rostami geldiği zaman şöyle diyor ki temiz pak bir kaş, dudak, dövme gelmiyor bana. E, bütün derdimiz o. Fakat kendisi aynı zamanda da pigmentasyon hocası. yüz doksan tane öğrencisi var. Dubai, İran, Saint Petersburg, Malezya ve Türkiye'de.
Malezya.
Ee, gerçekten çok değerli bir sanatçı. Tabii ki tanıtım açısından kendileri bazen İran kültürü biraz çekingen bir kültür.
Evet.
Acaba, acaba mılarla başka memlekete, ben de kendim senelerce New York'tayken acaba mı soruları vardı. Ama benim gibi kendimi övmek gibi olmasın, iyi böyle onları takip edecek kişiye rastladıkları için iyi bir aile, daha doğrusu ailece çok çok seviyoruz onları. Ee, biz de dedik artık yavaş yavaş kanallarımıza sizleri ziyaret edelim, tanısınlar, görsünler nasıl bir artist.
Değil mi?
Kaşlar bir buçuk saatte çıkıyorsa Rostami de yirmi dakikada çıkıyor. Kılı kıl olarak çizebilecek bence şu anda İstanbul değil Türkiye'de tek kişi. Gerçek ressamlığın yanı sıra bu pigmenti oturtturmak, oraya onu monte edebilmek ve yüze baktığın zaman e, yüze proporsiyon olarak en düzgün adapte edecek kişilerden birisi diye düşünüyorum.
Ben öyle söylediğinizde dedim ki e, herkesin tabii kendi yeri kendi çocuğu çok iyidir diye söylüyorsunuz zannettim ama Rostami'nin yaptığı çalışmaları görünce az bile söylediğinize inanıyorum.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Neler yapıyor peki kalıcı makyaj adına? Mesela kaş okey.
You can speak English also, some words.
E, göz, dudak, e, işte ne bileyim başka nerelere yapıyorsun Rostami?
Okay.
Uh, you can make, my sister, generally what you wanna do and what you can do. All the details, some of them can be in English, no problem.
Yes. Okay. Aa, yani mm, kaş, dudak, eyeliner, deep liner, deep liner gölge için, dudak dolge yani gölge için, aa, yani dövme her şey yani fark etmez.
Hı hı.
Gölge yani gölgesiz, gölge, renkli, renksiz fark etmez.
Renkli.
Şablonsuz çizebilirim yani.
Harika.
Evet. Ya hatta kaşlar mesela bazen yerde ben gördüm mesela kaşı önceden çiziyorum, onca, e, onca hal mesela e, gösteriyor ama ben böyle değilim. Sadece ka- kaşı görüyorum yani anatomi için bakıyorum. Yani e, görüyorum hangi sana şekil daha iyi yakışıyor o yüzüne. Sonra yani başlıyorum. yirmi dakika, yarım saat o kadar. Evet.
Şöyle bir şey de eklemek istiyorum.
Buyurun.
Özellikle e, sizin de bir konuda tecrübe ettiğiniz e, renk yanlışlıkları, pigmentasyon, morarmalar, kızarmalar ve e, uyumsuz kaşlar, yakın kaşlar e, gerçekten estetik gerekmiyor bazen ya da botoks gerekmiyor.
Hı hı hı.
Hatta lazer, lazer de gerekmiyor.
Rostami, evet, e, evet lazerle onları silmeye kalkıyorlar. Bir bakıyorsun çıkıyorsun haşura sistemiyle aynı anda silip aynı anda çizen bence tek artist. Bunun örneklerini
Haşura sistemi nedir? Çok özür dilerim.
Evet. Yani e, aynen senin yani kaşı gibi, kıl gibi, hair stroke. It's like a hair stroke.
Realist oluyor yani.
Yeah, exactly.
Daha real bir çalışma.
Aynen öyle.
Anladım.
Bir de dekapaj.
bir de dekopaj olayında da zaten müşterilerini kendisine karıştırtmıyor. Rostami'nin özelliği oturduğunuz zaman koltuğuna ya da yatağa Kesinlikle sizden bir e, bunu yapmam gerekir, ne yapayım falan diye sorusunu sevmiyor.
Yani Angelina Jolie gibi yap benim kaşlarımı dediği zaman birisi olmaz
Çünkü
Yani yüze bakıyorum.
diyor.
Anatomi benim için çok önemli.
Evet.
Mesela herkes bazen e, geliyor bana diyor ki Asra, ben böyle şekil istiyorum. Hatta e, foto aynen yani actress falan bana gö- gösteriyor.
Çok yapar. Evet.
Ben diyorum olmaz. Senin e, yani yüzünü öyle gerek yok yani. Ben kendini düşünüyorum. Yani en güzel şekilde senin öyle diyorum. Senin yüze yapabilirim.
İstemezse, yok ben bunu istiyorum derse.
Yani on yani ben on üç sene o iş yapıyorum. Kimse bana demedi yani. O kadar beğendi, bayılıyorum
Öyle mi?
yok, hiç yok.
sonuçtan. Herkesi bana dedi o e, Asra sen mesela muhteşem gibi. You're, for example, you're working like a miracle.
Yes, yes.
Like this.
Mucize gibisin dediler yani.
E, kişiliğini de çok seviyorlar, yapısını seviyorlar. Gerçekten saygılı, titiz, temiz. E, bunlar çok önemli nüveler.
Çok önemli. İşini sevmek çok önemli. Severek yaptığı da çok belli. Değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Severek yapıyorsun değil mi?
Sadece para için değil yani.
Evet, evet.
Evet, bazen diyor beni bırakın kendi halime, bir gün gelmeyeyim. Kendisi evde özel e, şeylerini, sanatsal şeylerini, faaliyetlerini yürütüyor.
Çalışmalar yapıyor. Hayal gücü çok önemli senin işinde çünkü, değil mi?
Evet.
Hayal gücünün devamlı aktif, yaratıcılığının çok iyi olması gerekiyor.
Tabii ki yani sizin buradaki kanalda muhteşem odalarınız gibi onları sevmişsiniz, koymuşsunuz oraya. Ay keşke ben de böyle bir şey yapabilsem olayı yok Rostami'de bile. Her şeyi tak çizebiliyor. Çok güzel bir şey.
Harika. Ne kadar güzel. Ee, peki sadece kalıcı makyajla ve dövme, yani ciltte bir boya kalacaksa o salonda Rostami'nin işi bu.
Hı hı. Evet.
Aynen.
Değil mi?
Mikroeskal pigmentasyon da aynen.
Kellik tedavilerinde.
Evet. Yani e, mezoterapi ama mesela boya için.
Hı hı.
Yani sen göstersen çok yani saç falan var. Yani aynen tapik gibi ama kalıcı için.
My sister, let me talk about this maybe.
Okay.
E, mikropigmentasyon, aynı, e, mikroscalping aynı zamanda da e, hair stimülasyon deniliyor bunlara.
Aynen.
Burada hafif bir kellik olduğu zaman o özel aletleri var. Tabii ki Rostami'nin sekiz tane ayrı aleti var. Yani bir operatör gibi. Hepsini ayrı aletlerle kullanıyor. E, saçta o gölgelendirmeyi yapıyor. Kellik tedavilerinde özel bir ilaçla o e, gözeneğin içinden yaptığı mikroscalping ile birlikte saç fışkırı gelebiliyor yani. E, bunu da şahit olduk. E, kellik tedavilerinde kesin çözüm bence mikroscalping.
Hı hı.
Çok güzel bir işlem. Biraz zaman alıyor.
Açalım mı biraz o konuyu?
Erkeklere yapıyor.
Evet.
Nasıl oluyor o işlem?
Tabii ki
Foliküle şok geliyor.
Şok ediyorsunuz hücreyi.
Evet.
Folikol, senin folikol çok geliyor yani.
Saç folikülü tam kökü.
Kökünü.
Mesela siz şöyle diyelim, muhakkak ki vardır içeride bir tane örnek bulabilirdim esasında şeyden, programdan önce. Burada hafif bir kel ya da diyelim ki şurada benim bakın saçlarım çıkıyor ama ben bunu görmek istemiyorum.
Hı hı.
Burayı komple görmek istiyorsam micro scalping ve micro needling tarzı, hair stimülasyon tarzı işlemle minik minik oraya bir gölge veriyor.
Hı hı.
Gerçekten erkeklerde çok iyi sonuç. Bayanlarda var tabii ki ama erkeklerde çok iyi sonuç oluyor.
Ben eminim. Eminim yani gerçekten çok inşallah o görselleri de burada göstereceğiz değil mi izleyenlere?
Evet. Tabii ki, tabii ki göndereceğim zaten program sonrası ben.
Hı hı.
Eğer ki bu sistemi gerçekten e, Türkiye'de adapte edebilirse bence Türkiye starı değil, dünya starı zaten kendisi Türkiye starı olur.
Olur değil mi? Ben gerçekten bence bu kadar iddialı ne söylüyorsan inanırım bu konuda ben altına imzamı atıyorum. Ee, peki ilerleyen zamanlarda <clears throat> neler yapacak Rostami? Şu an yedi yirmi dört mü çalışıyor? Nedir çalışma saatleri? Nasıl bulabilirler onu?
Kendi yeri olduğu için yedi yirmi dört çalışıyor. Zaten telefon numaralarımız mevcut.
Randevu alıp gelebiliyor.
Tabii ki randevu ile çalışıyor. Bazı zamanlar öğrencileri, uluslararası öğrencileri olduğu zaman gidip gelebiliyor. Bu kadar. Onun dışında da
Onlara online mı eğitimler veriyor?
online de verebiliyor. Kendisi de bizzat ülkesinde, üniversitenin içinde, bünyesinde de verebiliyor.
Onun için gene onunla iletişime geçip bunu sormaları gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Hangi konularda eğitimler veriyor?
Ee, tamamen kalıcı makyaj, ressamlık.
Hı hı.
You can say in English, no problem, my sister.
Baby glow also we can do.
Baby glow, B B glow, o cildin üzerindeki e, lekemsi
Yeah.
Hı hı.
tedaviler var ya, e, leke tedavilerinde.
Hı hı.
Hı hı.
Çilleri tedavi edebilir miyiz mesela? Çil tedavisi.
Kişisine göre değişir. Çil tedavisi tabii cilde göre.
Kişiye göre, cilde göre değişiyor değil mi?
Mesela diyelim ki sizin cildinizde eğer şu anda biraz e, dull diyorlar İngilizce'de, e, dullness, yani bir e, matlık varsa o matlık için B B Glow, onun çeşitli makineleri var. Onunla birlikte oraya pigment veriyor.
Hı hı.
Canlandırıyor.
E, bir sene, iki sene siz fondötenli gibi durabiliyorsunuz. Ama bunu herkes yapamıyor. Ben de yapıyorum. Ben de bir estetisyen olarak. Pigment yani renk tedavisini sadece kendisi Rostami belirliyor. Rengi cilde uydurabilmek ve yaz olduğu zaman da güneşten etkilenmemesini sağlamak, geceliğin e, leke, aynen.
Evet. Zayman.
E, bunlar çok önemli konular bence. Artık bu zaten göz altındaki morlukları kapamak için ama ilk önce tedavi Elham
Kesinlikle.
Sonra.
Hanım'da, daha sonra da mikro e, needling şeklinde B B Glow Rostami'de yapılabilir.
Evet.
Harika.
Gözenek tedavisi gibi bir şey işte.
Gerçekten e, ben merakla bekliyorum. Yani yakın, biraz Tuzla bize uzak ama muhakkak geleceğim Rostami'ye.
Tuzla uzak değil ki yani siz bir ameliyat için e, İngiltere'ye, Londra'ya giden insanlar var yani.
Giderim. <clears throat> Tabii.
Bu ameliyat gibi bir şey insanın yüzünde güzellik veriyor.
Çok önemli. Yani bence hep ben söylüyorum burada çok programlarda güzellik uzmanlarıyla konuştuğumuz zaten en büyük şikayet İşini bilmeyen insanlara gidip yaptırılan işlemleri düzeltmek. Bu herkes şikayetçi bu durumda.
Eminim ki etrafınızda e, yanlış dövmelerden dolayı müzdarip olan insanlar vardır, değil mi?
Tabii çok, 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 çok
Bunu eğer ki düzeltebiliyorsa, oradaki yazıyı silebiliyorsa, oradaki bazen isimleri silebiliyorsa, o çok önemli bir konu.
neler yapabilir. Ve lazersiz yapabiliyorsa bunu, değil mi?
Aynen bunlar onu revize edebiliyorsa, bu bir gerçekten gerçek sanat yani.
Sanat. Herkesin yapabileceği şeyler değil.
İran kültürü zaten bu sanatların içinde yani.
Evet, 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 evet. Tarihlerinde var.
Aynen, aynen.
Estetik.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Mükemmel bir konuk gerçekten.
Rica ederim.
Nihan Hanım, siz de gerçekten ekip arkadaşlarınızı büyük titizlikle seçmişsiniz. Çok başarılı olduğunuz çok belli bir yatırımcı olarak. Ayağınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkürler.
Çalışmalarınızda başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok memnun olduk.
Çok memnun olduk.
Ben bizler.
Sağ olun efendim.
Evet vizyon izleyicileri, gerçekten yanlış yaptırılan işlemler çok büyük dertler açabiliyor. O yüzden gittiğiniz yerlerde biraz yapılan işlere bakın. İlla ben şunu yaptıracağım diye de ikna etmeye çalışmayın. Birazcık işi bileni kendisine bıraktığınızda harika sonuçlar alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, güzel kalın. Görüşmek üzere.